Arkadaşlar merhaba. Klavyede et işareti yapmanın 3 farklı yöntemi bulunmaktadır. Bunlardan ilki Alt Gr tuşu ile birlikte, klavyeniz Q ise Q tuşuna aynı anda basmaktır. F ise de F tuşuna basmaktır. İkinci yöntem ise CTRL ile Alt tuşuna basıp buradaki et işaretine basmaktır. Üçüncü yöntem ise Alt tuşuna basıp burada rakam olarak 64'ü tuşlamanızdır arkadaşlar. Bu üç farklı yöntemle et işareti yapabilirsiniz. Ama bazı bilgisayarlarda et işareti Windows bilgisayarlarda şu 2'nin üzerinde bulunmaktadır. Onun için de Alt Gr 2 yapabilirsiniz. Son olarak bir de macOS cihazlarda, yani Apple'ın cihazlarında yapmanız gereken ise şuradaki Option tuşuyla birlikte iki tuşuna basmaktır. Umarım klavyede et işareti nasıl yapılır sizlere anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.